Aşk, beynimizin en güçlü duygusal deneyimlerinden biridir. İşte size aşk hakkında bilmeniz gereken on büyük psikolojik gerçek. Birincisi, aşk tıpkı bir bağımlılık gibi çalışır. Beyinde dopamin patlaması yaşanır ve bu size bağımlılık hissi verebilir. İkincisi, göz göze gelmek çekimi artırır. Birine sadece dört dakika boyunca bakmak bile aranızdaki yakınlık hissini hızla yükseltebilir. Üçüncüsü, aşık çiftlerin kalp ritimleri senkronize olabilir. Evet, bilimsel olarak kalp atışlarınız uyumlanıyor. Dördüncüsü, ses tonunuz değişir. Hoşlandığınız biriyle konuşurken sesiniz farkında olmadan yumuşar. Beşincisi, aşk acısı gerçektir. Beyin, ayrılık acısını fiziksel acıyla aynı bölgede işler. Altıncısı, aşk gerçekten kör eder. Beynimiz hoşlandığımız kişideki olumsuzlukları bilinçli olarak filtreler. Yedincisi, dokunmak güveni artırır. Sarıldığınızda oksitosin salgılanır ve bağınız güçlenir. Sekiz. İlk yedi saniyede etkileniriz. İlk izlenim çok hızlı oluşur. Dokuz. Benzerlikler aşkı sürdürür. Ve onuncusu, aşık olduğunuzda stres seviyeniz düşer. Aşk hem bilimin hem de kalbin en büyük gizemlerinden biridir. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.